Herkese merhaba arkadaşlar, asko nazif kanalı. Hepiniz hoş geldiniz. Ben asko nazif. Bugün sizlerle arkadaşlar BVM video editleme programını indireceğiz arkadaşlar. AVD miydi? Bilmiyorum arkadaşlar, işte AVS programını indireceğiz arkadaşlar. Size verdiğim videonun aşağısındaki linkten arkadaşlar buraya geleceksiniz ve Download on tıklayacaksınız. Tıkladığınızda arkadaşlar böyle bir dosya inecek. Dosyayı açalım. Açılsın. Evet. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi Bandicam'den çıkıyoruz arkadaşlar. Hayır. Arkadaşlar gördüğünüz gibi full olan Bandicam'den çekiyoruz. Okumadan tıklarsam öyle olacak tabii ki. Arkadaşlar okumadan tıkladım efaksı ya. Yani öylesine tıkladım. Ve next diyoruz arkadaşlar. Bu seçeneğe tıklıyoruz. Burada arkadaşlar nereye olmasını istiyorsunuz? Ben normalde arkadaşlar C'ye yani C kuruyorum ama ben bu sefer D kurmak istiyorum. D klasörünü seçelim. D diyoruz. Next diyoruz arkadaşlar. Next diyoruz. Start inmesini bekliyoruz arkadaşlar. Ben burada videoyu keseyim mi yoksa hızlı mı olacak bilmiyorum arkadaşlar. Ben böyle birazcık muhabbet edeceğiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi full olan Bandicam'de çıkıyorum. Yani burada www.bandicam.com yazmıyor arkadaşlar ve 10 dakika süremiz yok. O videoyu arkadaşlar şu anda veya arkadaşlar orada i butonundan arkadaşlar o videoyu da açabilirsiniz. Benim farem delirmese iyiydi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi laptopum bozulduğu için fare böyle yapıyor ve ben video çekmek zorundayım. Bu ne? Arkadaşlar dün veya gün bilmiyorum o zaman gelmedi video arkadaşlar ama o videonun yerine bunu çekeceğim arkadaşlar. Ben 3 video çektim. Üçünde de bilgisayarım hata verdi arkadaşlar. Video silecektim. Bir videoda tamamladım arkadaşlar. Videom restart attığı için iki video oldu. Onları birleştirmem gerekiyordu. Edit programım olmadığı için birleştiremeyip sildim arkadaşlar. Bir de sesimi çok çok ama çok yavaş kaydetmişim. İnşallah sesim şimdi iyi geliyordur size arkadaşlar. Ve neredeyse burada dolmuş olacak. Arkadaşlar haftada bir ya da iki video veya daha çok gelir orasını bilmiyorum. Ama her gün bir video atmaya çalışıyorum. Ve de arkadaşlar buna demek istiyorum. Bu kanal oyun kanalı olacak arkadaşlar. Yani bizim şu Şu arkadaşlar kanalımız oyun videosu olacak. Yani temamız oyun. Ama arkadaşlar hem indirme videoları gelecek hem oyun videoları. Arkadaşlar size tebrik etmek istiyorum. 140 görüntülenmemiz oldu arkadaşlar. Emi iyi mi? İyi arkadaşlar. Ben bunu kapatmayı unuttum. Neyse arkadaşlar aslında ben boş verin. Arkadaşlar az kaldı olmasına. Video kaç dakika var orasını ben de bilmiyorum arkadaşlar. Ben de sizinle ilk kez programı çalıştıracağım arkadaşlar. Daha önce hiç denemedim yani. O varsa videoyu yükleyeceğim. Olmazsa videoyu sileceğim arkadaşlar. Doğru. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ve AVS video edit programımız buraya geldi. Gördüğünüz gibi şurada. Bunu bekliyoruz arkadaşlar. Video kısa olacak sanıyorsam 5 dakika falan. Arkadaşlar burada görürsünüz video ne zaman çekmişim ve kaçta çekmişim. Bu artık doğru yaptım ben bunu arkadaşlar. Yani hallettim. Bu doğru arkadaşlar. Bugün 25'iyiz. Yani arkadaşlar siz bunu bugün izleyeceksiniz değil mi? Evet bugün arkadaşlar ben hatta bunu video çekip çekmez atacağım YouTube'a edit falan filan. Normalde arkadaşlar benim videolarımda edit yok biliyorsunuz zaten. Yani çok az var onlarda birleştirme falan, onlara edit demeyelim. Arkadaşlar o yüzden ben bu edit programını indiriyorum ya. Sizin için edit demek için. Size mesela işte like atmayı, işte ekranda like butonu görmeyi falan filan arkadaşlar. Bu yüzden ben edit programını indiriyorum. Play now diyelim. Almıyor. Arkadaşlar ben birazcık daha bekleyeyim. Videoda arkadaşlar videoda devam edeceğiz. Ve arkadaşlar devam ediyoruz. Bir dakika falan bekledikten sonra şöyle bir finish oldu arkadaşlar. Bunu tikini kaldırıyoruz ve finish diyoruz. Yani isterseniz arkadaşlar o tiki kaldırmadan da yapabilirsiniz. O tikin anlamı arkadaşlar, yani finish dediğiniz gibi program açılsın mı? Ben açılmasını yaptım. Arkadaşlar isterseniz programı açarım, sizinle çalıştığını test edelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar program açıldı. Arkadaşlar diğer videoda da Allah'ın emriyle yani izniyle programı tanıtacağız. Bu indirme videosuydu arkadaşlar. Bir tanıtım videosu da olacak. Ama o da indirme videolarının arasında olacak veya tanıtım videosu olacak. Program açılsın arkadaşlar.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi program şu anda açıldı. Gördüğünüz gibi 7.5 sürümünü indirmişik. Arkadaşlar biz gördüğünüz gibi program açıldı. Fazlasını göstermeye gerek yok. Biraz diğer videoda zaman kalsın arkadaşlar. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Hoşçakalın. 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 Hoşçakalın.
Haydi.
Arkadaşlar niye hoşçakalın dediğimi bilmiyorum. Ben de bilmiyorum ama boş ver hadi. Tschüss.